N11 API yazılımında birinci ayarları anlatmıştık bir önceki videomuzda. Şimdi ikinci sekmemiz fiyat ve kargo ayarları sekmesini anlatacağız. Fiyat ve kargo ayarları sekmesine geldik. Şimdi burası aslında N11'e sizin ürün gruplarınızın kategorize edilmesi, yani şablonlar belirleniyor burada. Şablonlarda niçin şablon tanımlıyoruz? Birden farklı şablonlar tanımlanabiliyor. Şablon gereksinimlerimiz nedir? Daha önce bunları dokümantasyonlarda, yazılı dokümantasyonlarda, görsel dokümantasyonlarda anlattık. Burada da video anlatımlarımızda detaylı bir şekilde değinmiş olacağız. Birden fazla şablon tanımlama ihtiyacı neden duyulur? Örneğin alternatif pazarlara farklı ürün gruplarından, farklı tedarikçilerden ürünler çekiyor olabilirsiniz. Ya da e-ticaret sitenizden direkt tek XML çıkışıyla alternatif pazarlara örneğin 50.000 ürün çektiğinizi düşünelim. 50.000 ürün içerisinde kozmetik, ayakkabı, çanta, takı, aksesuar, işte dış giyim, tesettür gibi birçok ürün grubunu satabilirsiniz. Yani genel shop sitesi ya da private shopping sitesi olabilirsiniz. Dolayısıyla bu ürün grupları farklı farklı tedarikçilerden gelebilir. Farklı farklı tedarikçilerde, farklı farklı ürün gruplarında farklı farklı kar marjları olabilir. Birinci şablon tanımlama, birden fazla şablon tanımlama kriterimiz hani farklı kar marjlarında olduğundan dolayı kaynaklanıyor. Bunun nedeni şu: N11'de N11 her kategoride farklı komisyon oranları talep etmektedir. Bu komisyon oranlarına göre tanımlamalar yapılması gerekebilir. Niçin gerekir? Örneğin diyelim ki kendi ticaret sitenizde örnek olarak bir ürün örneği verelim. Diyelim ki parfüm 100 lira örnek. Bunu N11'e gönderirken direkt birinci satış fiyatı üzerinden gönderirseniz, birinci satış fiyatı üzerinden direkt gönderirseniz N11 bu üründen yaklaşık %11 gibi bir komisyon kesecektir. Dolayısıyla kar marjınızdan bu komisyonu düşürmüş olacaksınızdır. Böyle bir durumda karınız düşecektir. Fakat şöyle yapabiliyorsunuz. Örneğin birinci satış fiyatı üzerinden direkt hani artı %11, artı %11 şekilde tanımlayıp gönderebilirsiniz. Bu sayede komisyon farkını da müşteriden tahsil etmiş olursunuz.
Birinci nedenimiz farklı kar marjlarıydı. İkinci neden de şu olabilir. Örneğin yine farklı tedarikçilerden farklı ürün grupları çekiyorsunuz. Her tedarikçinin gönderim süresi olabilir. Yani kargo süresi tanımlaması. Birden farklı tedarikçilerle çalışıyorsanız, örneğin bazı tedarikçilerin ürünlerini aynı gün çıkışını yapabilirsiniz. Bu sizin çalıştığınız tedarikçinin gerçek tedarikçi mi, yoksa ithalatçı mı, yoksa toptancı mı, yoksa ara tedarikçi mi olup olmamasıyla alakalı olan bir durum. Mesela gerçek tedarikçilerle çalışıyorsanız, yani gerçek tedarikçi şu demek, deposunda stoğu olan ya da mağazasında, fiziki mağazasında stoğu olan, reel olarak stoğu olan tedarikçilerdir. Bu tedarikçilere siz bu tedarikçilerden direkt XML çekiyorsanız ve bu tedarikçiler direkt muhasebe ya da ERP sistemleriyle entegre bir yapıda çalışıyorsa, siz satış yaptığınızda size hayır çekmeyecektir, sizi bekletmeyecektir. Böyle bir durumda hani bu tür tedarikçilerle alakalı bir iş günü tanımlayabilirsiniz. Bu da N11'de size büyük bir katkı sağlayacaktır. Hızlı gönderim anlamında büyük bir katkı sağlayacaktır. Burada önemli bir bilgi de paylaşmak istiyorum. 1 ile 3 arası, bir iş günü ile 3 iş günü arası kargo sürelerinde N11 hızlı gönderimi size verecektir. Fakat 4 ve üzeri gönderimlerde N11'den hızlı gönderim alamayacaksınız. Dolayısıyla N11'in vitrin sayfalarında müşteri filtreleme kombinasyonlarında arama yaparken öncelikli seçimi hızlı gönderim oluyor veya ücretsiz kargo oluyor. Evet, gönderim sürelerine bu şekilde değinmişken yine aynı şekilde ücretsiz kargoya da değinmek istiyorum. Şu şekilde de yapabiliyorsunuz. Örnek, birinci satış fiyatı üzerinden artı komisyonumuzu eklediğimizi varsayalım. Yine kozmetik örneği üzerinden gidiyoruz. %11. Mesela ek masrafla tanımlayabilirsiniz. Burada bu şekilde balonumuz da var. Şablondaki her ürüne ek masraf ekler diye. Bunun artısı şu. Mesela hani birinci satış fiyatı üzerinden %11 gönderdiniz. Ek masraf olarak da 5 TL ekledik. Bu 5 TL aslında sizin her bu şablonda bulunan her ürün için kargo masrafınızı da müşteriden tahsil etmeniz anlamına geliyor. Böyle bir durumda da müşteriden önden tahsil ettiğiniz için direkt ücretsiz kargo olarak ürünleri yayınlayabilirsiniz. Onu da şu şekilde teslimat şablonu belirtiyoruz burada. Mesela biz tema 1 olarak gönderiyoruz. Siz farklı şekilde N11 mağaza panelinizden, teslimat bilgilerinden farklı farklı teslimat kriterleri belirleyebilirsiniz. Mesela ücretsiz kargo, şartlı kargo, işte mağaza öder gibi, birlikte gönderim gibi.
Kargo ücretlerini belirtebilirsiniz ya da ücretsiz deyip direkt API yazılımımızdan ek masraf ekleyip gönderebilirsiniz. Evet, yine farklı şekilde başka niçin şablon tanımlamanız gerekir? Örneğin yine indirim ayarları bölümümüz var. İndirim ayarları bölümümüzde şunu yapabiliyorsunuz. Örneğin birinci satış fiyatı üzerinden %11 göndermiştik. Diyelim ki şunu da yapabiliyorsunuz. Örneğin %11 işte kozmetik ürün grubu, yani parfümler için alındığını düşünerek bu şekilde tanımlamıştık. Şöyle de yapabilirsiniz. Örneğin %41 artı birinci satış fiyatı üzerinden %41 indirim yaptık. Yani %41 artırım yaptık, pardon. %41 artırım yaptık. Daha sonra şöyle yapabiliyorsunuz. İndirim ayarları bölümüne gelip işte örneğin %30 indirim yap. Ve bunu fiyat indirim değil, oransal indirim yap. İşte başlangıç tarihlerini ve bitiş tarihlerini ayarlayabilirsiniz. Yani limitsiz bir tarih belirleyecekseniz burada mesela örnek uzun bir tarih seçebilirsiniz. Yani mesela örnek 2020 ya da 2050 gibi bir tarih belirleyebilirsiniz. Bu sayede yani bu tarih aralığında indirimler yapılmış olacak. Bu indirimlerin artısı şu. Yine tüketicilerin dikkatini çekmesi açısından N11'de direkt ürünlerin üzerinde indirim balonları yer alıyor. Direkt üzerini çiziyor ve direkt sizin yaptığınız indirim kadar kalan rakamı işte bu fiyata alabilirsiniz şeklinde müşteriyi bu şekilde bir nevi tatmin etmiş <laughs> oluyorsunuz. Bu şekilde yani yine aynı şekilde sizin yapacağınız indirimler de farklı şablon tanımlama gereksinimi duyabileceğiniz kriterlerden bir tanesi. Şimdi genel anlamda şablonun ne işe yaradığını anlatmaya çalıştık. Yani burada kozmetik şablonu ayrı olabilir ya da ayakkabı şablonu ayrı olabilir ya da ne bileyim işte tesettür şablonu ayrı olabilir ya da dış giyim, iç giyim şablonu ayrı olabilir. Ürün gruplarına göre de bu şablonlar tanımlanabilir. Ya da direkt şu şekilde de olabilir. Tek bir şablon üzerinden, yani tek bir tedarikçiyle çalışıyorsanız tek bir şablonda tanımlanabilir. Ayrı ayrı şablon yapmanızın diğer bir artısı da hemen mesela tanımlamış olduğunuz şablon. Örneğin burada ben kozmetik şablonunu seçtim. Seçtiğim şablonun daha önceki yaptığım tanımlamaları burada geliyor. Örneğin bu şablonla nasıl bir tanımlama yapmışız? Birinci satış fiyatı üzerinden %50 gönderim yapmışız.
Yine aynı şekilde oransal %20 indirim yapmışız. Bu hani yalın bir örnek olacak. Artı %30 demek, artı 5 TL demek. Yani sizin e-ticaret satış fiyatınızdan direkt %50 gönderim yapıyor. %20 geri düşüyor ve artı 5 TL ekliyor. Fakat şimdi şöyle yapabilirsiniz. Örneğin az talep gördünüz. Hemen şu şekilde yapabiliyorsunuz. Daha önce bu şablonu tanımladınız ve fiyatlarınızın yüksek olduğunu düşünüyorsunuz. Hemen buradan indirim oranını artırabilirsiniz. Örneğin %30. Aslında şöyle oluyor. Yani bu indirimi siz tedarikçinizin karından yapmıyorsunuz. Yani direkt burada artı %50 tanımladınız, artı %30. Yani aradaki fark %20 gibi yapar. Kozmetik ürün grubunda da zaten N11 %11 gibi bir komisyon alıyor. Yine yani indirim yapabileceğiniz bir aralığınız kalıyor. Yani yine bu fiyatlarda geri dönüşleri daha fazla artırmak isterseniz %35 gibi ya da %40'a kadar çıkabilirsiniz. Herhangi bir problem yok. Dolayısıyla farklı şablon tanımalarının artılarından bir tanesi de yani mevcut ürün grubunda hemen anlık radikal kararlar alıp fiyatları geri çekmek ya da artırmak ya da kampanyaya dahil etmek gibi işlemleri yapabiliyorsunuz. Evet, onun dışında şimdi genel hatlarıyla bahsettik. Biraz daha detaya ineceğim. Mesela alan alan anlatalım biraz da. Satış başlama tarihi ve bitiş tarihi. Yani şöyle yapabiliyorsunuz. Örneğin ürün grubunuzu, şablondaki ürün grubunuzu belli bir tarihte satışa başlayıp belli bir tarihte bitmesini sağlayabiliyorsunuz. Fakat bunu kimse arzu etmiyor genelde. Fakat yüksek cirolarda iş yapan bir mağazaysanız, mesela ayda 300 bin, 500 bin gibi cirolar yapıyorsanız belirli kampanyaları gerçekten yapıyorsunuz. Böyle bir durumda şunu yapabilirsiniz. Örneğin bir şablon tanımlayıp bu şablon işte örnek bir haftalık ya da 2 haftalık bir kampanya dahilinde deyip burada direkt satış başlama tarihi ve bitiş tarihlerini belirttiğiniz anda ilgili ürünler ilgili tarihler aralığında sadece satış yapılır ve direkt sistem bu ürünleri otomatik olarak kapatmaya alır N11'de. Üretim tarihi ve son kullanma tarihi daha çok gıda ürünlerinde kullanılıyor. Tabii ki insan sağlığı önemli. Böyle bir durumda mesela şunu yapabiliyorsunuz. Bu ürünlerin üretim tarihleri ve son kullanma tarihleri belirtilebiliyor. Fakat satmış olduğunuz ürün grupları arasında bu şekilde bir üretim tarihi ya da son kullanma tarihi gibi kriterler yoksa buraya default bu şekilde bir tarih yazabilirsiniz. Bunu yazmanız sizin açınızdan herhangi bir sorun teşkil etmez.
Ürün durumu 0 gönderiyoruz. N11'de daha çok sıfır ürünler satılıyor. İkinci el ürünler satılmıyor. Ama ikinci el ürün satmak isterseniz de ikinci el ürünü de aktif edebiliriz. Herhangi bir sorunumuz yok. Daha sonra kargo süresini değinmiştim. Yani siz burada kargo süresi olarak ne tanımlarsanız o sürede taahhütte bulunuyorsunuz aslında. Yani direkt 4 gün tanımladıysanız evet ben bunu 4 günde göndereceğim. Yani göndereceğiniz süreden bir gün fazla tanımlarsanız, mesela örnek 2 günde gerçekten gönderebiliyorsunuz ürünü. 3 gün tanımlamanız sizin için bir dezavantaj değildir. Aslında bir artıdır. Niçin artıdır? Tüketici gözünden baktığınız zaman tüketicinin eline ikinci gün ürün ulaşmış olacak. Tüketici o ürünü 3 günde beklerken siz ikinci gün gönderdiğiniz için tüketiciyi gerçekten sevindireceksiniz. Fakat şöyle durumlar da oluyor. Mesela 3 gün tanımlayıp eğer şayet 5 günde gönderirseniz ya da 4 günde gönderirseniz N11 size ceza işletecektir. Müşteri memnuniyeti N11 için önemli. Artı müşteri hani gerçekten müşteriyi sevindirdiyseniz aynı zamanda müşteriyi de kızdırabilirsiniz. Böyle bir durumda da müşteri ne yapacaktır? Klavye özgürlüğünü kullanacaktır. Böyle bir durumda olumsuz yorumlar yapabilecektir. Sevinirken olumlu yorumlar da yaptığı gibi. Alt bilgi burası, yine burada bir balonumuz var. Hatırlatma balonumuz. Ürün başlığının altındaki mesaj, yani %100 orijinal, işte ücretsiz kargo ya da faturalı gönderim gibi ibareleri buraya yazabilirsiniz. Her ürünün ürün adının altında yer alan ürün alt başlığıdır. Genelde N11'deki tüketiciler bu başlığa dikkat eder ve siz bu alanı yani N11 panelinizden reklam olarak da yani alt başlıkları belirgin de yapabilip reklamlar da verebiliyorsunuz. Daha sonra burada satış durumu satışta olarak gönderiyoruz. Satışta ya da beklemeye de çekebiliyorsunuz ürünleri. Yani bekleme dediğiniz zaman N11'de kategori yöneticiniz sizi aramaz. Ama satışta gönderip onu satışta göndermeniz, evet bu ürün satışa hazır, onaylı diyorsunuz. N11 kategori yöneticisi böyle bir durumda ilgili mağaza yetkilisini arayıp ürünlerle alakalı satış onayı talep edecektir. Siz de satış onayını verdiğiniz zaman direkt mağazanızdaki ürünler satışa açılmış olacak. Burada bir takım kriterler var. İşte alt limit TL, üst limit TL. Bu ne demek? Mesela şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. Örneğin 5 TL gibi ürünler var. Mesela 5 TL kozmetikte örneğin ojeler gibi ya da tırnak makası gibi küçük ürünler ya da küçük hediyelik ürünler. Şimdi bu tür ürünlerle alakalı örneğin 5 TL hani maliyeti düşük olabilir ama sonuçta kargo ücreti var. Böyle bir durumda şunu diyebiliyorsunuz arzu ederseniz. Örneğin 5 TL altında olan ürünleri gönderme demektir bu. Yani sistem ilgili şablonda 5 TL'nin altında olan ürünleri göndermeyecektir. Fakat göndermeniz her zaman faydalıdır. Ne anlamda?
Örneğin tırnak makasını 10 TL'ye satan <laughs> müşterilerimiz var. Bunu tüketici biliyor zaten. Niçin biliyor? 10 TL olmasının nedeni şu. Örnek, ürün diyelim ki 5 TL. 5 TL'de ek masraf geliyor üzerine. Dolayısıyla ne oluyor? Tırnak makası 10 TL olmuş oluyor ve ücretsiz kargo olmuş oluyor. Aslında tüketici bunu alırken biliyor. Yani evet, ücretsiz kargo ve ben alıyorum diyor. Herhangi bir sürprizle de karşılaşmayacağını bildiği için malum herkes gün içerisinde ihtiyaçlarıyla alakalı iş yoğunluğundan dolayı unutabiliyor. Fakat evinde otururken koltuğunda direkt tabletinden ya da telefonundan alışveriş yapabiliyor. Alışveriş yaptıktan sonra da tabiri caizse kapısına kadar geliyor. Böyle bir durumda yani insanlar biliyor durumu. Yani herkes satıcı olabiliyor. Herkes aynı zamanda da tüketici olabiliyor. Dolayısıyla burada en önemli unsurlardan bir tanesi tüketici analizlerini iyi yapmak gerekir. İyi yapabiliyorsanız zaten herhangi bir sıkıntınız olmuyor. Üst limit bölümü de yine TL olarak şunu diyebiliyorsunuz. Örneğin 5000 TL üzerindeki ürünler gitmesin denilebiliyor. Diğer modeller, alt diğer ürünler, ilgili ürünler gibi bölümler var. Mesela diğer modelleri bölümüne direkt mağazanızın N11 mağaza linkinizi buraya yapıştırabiliyorsunuz. Dolayısıyla her ürünün detayında şöyle bir ibare yer alıyor. Mağazamızın diğer ürünlerini görmek için tıklayın. Yani aslında tüketici bir üründen yakaladıysanız ama işte Google aramalarında, yani arama motoru optimizasyonlarında, SEO'da N11 linkleri çıktı ve sizin ürününüz çıktı. Dolayısıyla ürünü direkt tüketici geldi. O üründe iken direkt mağazanın diğer ürünlerini görmek için tıklayınız ibaresi şu işe yarıyor. Yani bir üründen yakaladığınız müşteriyi mağazanın içerisinde döndürebiliyorsunuz. Bir labirent sistemi gibi de düşünebiliriz. Alt diğer ürünler, ilgili ürünler, daha çok biz varyantlı ürünlerle alakalı gönderimler de yapabiliyoruz. Varyant ürünlerini, tekstil ürünlerini sorunsuz, zahmetsiz gönderebiliyoruz. Varyant ürünlerine örnek olarak mesela tabloları verebilirim ya da gümüş yüzükleri verebilirim. Örneğin bu ürünleri detay şekilde gönderebildiğiniz gibi aynı zamanda da yani varyantlı şekilde de gönderebiliyorsunuz. Eğer varyantlı şekilde gönderirseniz, örneğin bir tane tablomuz var ve 5 ayrı ölçüsü var. Tek ürün olarak gidiyor. Ölçüyü direkt ürün detayında N11'den seçebiliyor tüketici. Seçtiği zaman da her ölçüde fiyat değişebiliyor. Yüzük içinde, yani gümüş yüzükler için bu örnek uygun olmayabilir. Çünkü gümüş yüzüklerde hani parmak ölçüleri değişse bile, hani gramajlar da değişse bile farklı fiyatlar olmuyor. Ama pırlanta tarzı, altın tarzı ürünlerde gramaj değiştiği için fiyat da değişebiliyor. Böyle bir durumda Yani tüketici aslında bir yüzeye geldi ya da tabloya geldi. Birden farklı ölçüsünü görebiliyor ve her ölçüde fiyat değişebiliyor. Şayet bu ürünü detay olarak gönderirseniz, detay olarak gönderdiğinizde tüketicide şöyle bir algı oluşturabiliyor. Ya bu ürünün farklı ölçüsü yok, bu bana uymaz. İşte tablo olduğunu düşünelim. Örneğin 30'a 40 tabloyu sadece detay olarak gönderdiniz. Sadece 30'a 40 tablo varmış, bu benim duvarıma uymaz deyip geri çıkabiliyor. Fakat birden farklı ölçü olduğu zaman direkt orada ölçüleri seçip fiyatları görüp direkt alımını gerçekleştirebiliyor. Ya da şöyle de gönderebiliyorsunuz. Ürünleri detay olarak da gönderdiğinizde bir ürünün, yani detay ürünün örneğin tabloyu 30'a 40 ayrı gönderdiniz. 50-60 ayrı ayrı da gönderebiliyorsunuz. Her ürünün detayına geldiğinizde ürünün diğer modelleri bölümü işte bu işe yarıyor. Diğer modelleri, alt diğer ürünler bu işe yarıyor. Yani bir üründe diyelim ki 30'a 40 ayrı gönderdiniz. Direkt ürün özelliklerinde ürünün diğer modelleri deyip o ürünün diğer modellerinde tüketici görmüş olabiliyor. Bu size ne sağlıyor? Her ürünü detay gönderdiğiniz zaman daha fazla ürün göndermiş oluyorsunuz. Daha fazla seçenek sunmuş oluyorsunuz. Bu bir tercih meselesi. İsteyen tek ürün varyantlı gönderebilir. İsteyen detay gönderir ve ürün detayında diğer ürünlere erişmesini sağlayabilir. Evet. Stok kontrol bölümü önemli bir alanımız. Genelde şöyle yine bir hatırlatma balonumuz var. Girilen stok limitinin altında veya eşit olanları göndermez. Bu ne işe yarıyor? Bu önemli bir alan demiştik. Örneğin miktarı 2 olan ve altında olan ürünlere gönderme. Yani 2'yi göndermeyecek, 1'i göndermeyecek ve 0 olan ürünü zaten beklemede oluyor. Dolayısıyla bunun artısı şu. Mesela diyelim ki bir tedarikçiyle siz çalışıyorsunuz. Bu tedarikçi aynı zamanda 100 tane bayisi, 1000 tane bayisi olabiliyor. Yani burada stok kontrol yapmamızın amacı şu. Yani o ürünleri, yani miktarı 1 olan, 2 olan ürünler farklı bir satıcı tarafından satılabilir. Böyle bir durumda siz de sattıysanız tedarikçi size o noktada hayır çekebiliyor. Ve tabii ki burada otomatik entegrasyonlar olduğu için çok fazla sıkıntı olmuyor ama hani hiç başım ağrımasın diyorsanız, yani ürünle alakalı sorun yaşamayayım diyorsanız hani miktarı 2 olan veya altında olan ürünlere gönderme ya da 1 olan altında olan ürünlere gönderme diyebiliyorsunuz. Önemli bir alanımız burası. Buna dikkat çekmek istedim.
Yine burada değişken X renk ve beden alanımız var. Bu şu anlama geliyor. Mesela bazı ürünler hani varyant olarak açılıyor. Varyant olarak açıldığı zaman direkt bu ürünü biz tekstil formatında gönderebiliyoruz. Yani tekstil formatına kastımız şu: renk beden ya da renk numara, yani varyanttan girilmiş bir ürün olabiliyor. Ya da direkt envanter takibi yapıyorsanız bu tekstil ürünlerinde beden bazında ya da numara bazında onlar da bu şekilde sistemimiz tarafından otomatik gidiyor. Tüketici işte bir abiyeye geldiği zaman ya da bir takım elbiseye geldiği zaman direkt rengini, bedeni seçebildiği gibi takım elbisede renk, beden, drop gibi alanları seçebiliyor ve her bedende de farklı envanter takibi yapılabiliyor. Böyle bir durumda biten bedenler gözükmüyor. Yani her beden ayrı ayrı gözükebiliyor envanterleri. Örneğin işte medium'dan 5 tane, X large'dan 3 tane, işte large bir tane, işte 0 olan beden zaten gözükmüyor. Böylelikle müşterilerinize karşı mahcup olmuyorsunuz ve renk beden formatında gönderdiğiniz için ya da renk ayakkabı, renk numara tarzında gönderdiğiniz için yani tüketicilerde de şöyle bir algı oluşmuyor. Hani işte ayakkabı alıyorum ben ama örneğin 33 numara, yani ayrı ayrı ürün gönderildi ve 33 numara, aa bu ürünün işte diğer numaraları yok demiyor. Ya da ne bileyim işte 42 numara lazım bana, 42 numara burada yok deyip geri dönmüyor. Direkt oradan renklerini, bedenlerini seçebiliyor. Evet, indirim ayarları bölümümüz değinmiştik. N11'de direkt indirim balonları çıkarmak için kullanılıyor. Bir nevi tüketici kendisini şey hissediyor, yani nasıl söyleyeyim, tatmin olmuş hissedebiliyor. Bu gerçek indirimler de olabilir ya da işte hani genelde Türkiye'de yapılıyor. İndirdik diyorlar fiyatları. Aslında ilk önce bindirip sonra indirilmiş fiyatları oluyor. Hani böyle bir durumda tercih sizin. Yani arz ve taleplere göre çalıştığımız için yani isterseniz fiyatları yükseltebilir, geri çekebilirsiniz. Tekrar o tamamen sizin tercihinize bağlı olan bir durum. Kargo bilgileri bölümü, teslimat şablonu. Teslimat şablonu burada yazılan isim tema 1.
N11 teslimat bilgilerinde yazan direkt teslimat adının aynısı olması gerekiyor. Biz sadece buradan teslimat adını gönderiyoruz. Sizin orada yapmış olduğunuz tanımlamayla birlikte direkt ürün kartlarına otomatik sistem algılayıp tanımlıyor. Birden farklı teslimat şablonu da tanımlayabiliyorsunuz. İşte ücretli teslimat şablonu, ücretsiz teslimat şablonu ya da ne bileyim birlikte gönderime uygun ya da değil ya da şu kargo şirketiyle çalışıyorum ya da N11'in anlaşmalı kargo şirketiyle çalışıyorum diyebilirsiniz şu ürün grubunda ya da şu ürün grubunda ben kendi anlaşmalı kargo şirketimle çalışıyorum diyebilirsiniz. Bunun artısı şu. Mesela N11 farklı kargo şirketleriyle anlaşmaları var. Her kargo şirketiyle anlaşmasının işte desilere göre fiyat farklılıkları var. Mesela alt desilerde gönderim size uyabilir. Üst desilerde gönderim size uymayabilir. Böyle bir durumda işte uyan kargo şirketiyle alakalı, yani N11'in anlaşmalı kargo şirketinde uyan kargo şirketleriyle alakalı farklı bir teslimat şablonu ya da sizin kendi anlaşmalı kargo şirketinizle alakalı farklı bir şablon tanımlayabilirsiniz. Dolayısıyla bu şekilde sistemi sorunsuz kullanmış olursunuz. Evet, şimdi şablonda daha başka neler yapılabiliyor? Mesela tanımladığınız bir şablonu silebilirsiniz. Mesela buradan. Ya da mevcut yeni bir şablon açacaksanız, örneğin burada bakalım. Şablon 1, şablon 2, şablon 3, şablon 4, kozmetik test diye alanlarımız var. Şimdi mesela yeni bir şablon açacaksam ben en basit kestirme yolu şu şekildedir. Direkt şablon adı bölümüne gelip diyelim ki saatle alakalı bir şablon tanımlayacağım. Şimdi saatte örneğin kargo süresi 2 gün, herhangi bir sorunumuz yok diye düşünüyorum. 2 günde göndeririz diye. Bu alt limite gerek yok. Örneğin direkt farklı bir komisyon oranı tanımlayıp örneğin N11 genelde saatte %10 komisyon alıyor bildiğim kadarıyla. Hani şöyle yapabilirsiniz. Direkt %30 deyip işte %20 geri çekerseniz direkt o %10'luk komisyon farkını direkt müşteriden almış olursunuz. Artı 5 TL'de yazarsanız direkt kargo maliyetini de almış olursunuz ve ürünlerinizi ücretsiz kargo olarak yayınlamış olursunuz saat ürünlerinden. Kaydet dediğimizde sistem ne yapacaktır? Yeni bir saat şablonu kozmetik şablonu üzerinden türetmiş olacaktır. Yani direkt bu şablon üzerinden tanımlamamızın nedeni şu: her alanı Sıfırdan yazmamak için bu şekilde yaptım. Bakın yeni tanımladığım sağ şablonu burada ve tanımladığım işte 2 gün tanımlamıştım. İşte birinci satış fiyatı üzerinden %30 tanımlayıp %20 geri gelmiştim. Şöyle düşünmeyin. Mesela kozmetik şablonunu değiştirmedi. Yani kozmetik şablonundaki tanımlarımız aynen geçerlidir. Mesela kozmetik şablonunda gönderim süremiz 4 gündü. Şimdi yüzdemiz tamamlanınca göreceğiz zaten. Bakın evet 4 gün. İşte ne bileyim %50 artı %20 indirim vardı. Dolayısıyla esnek bir yapıda sizin çalışma kriterlerinize göre şablonlar tanımlanabiliyor. Evet, bir sonraki anlatımımızda kategori ayarlarında görüşmek üzere.